Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Âl-i İmrân Suresi 12. ayeti kerimedeyiz. Rabbimiz kafirlerle ilgili bizi bilgilendirmeye, gözlerimizi açmaya devam ediyor. Ve bir önceki ayeti kerimede kafirlerin mallarıyla, mülkleriyle, sayılarıyla Müslümanlar karşısında güçlü olabileceklerini, gözükebileceklerini, ancak bu güçlerinin, bu görünen güçlerinin ne Firavun döneminde, ne daha Nemrut'ta, ne Karun'da, ne daha önceki azgınlar döneminde Allah'a karşı hiçbir işe yaramadığını, Allah'ın helakine karşı bir savunmasının, savunma güçlerinin olmadığını, helak olduklarını ifade etmişti. Bizlere kafirler müminlerle değil Allah'la savaşlarında diyerek adeta Allah'la savaştıklarını hissettirmişti. Ve burada şu çok açık. Müslüman şöyle başını iki elinin arasına almalı ve demeli ki benim 24 saatimde söz sahibi Allah ve Resulü mü? Allah ve Resulünün dışındaki güçler mi? Şöyle gözümüzü yumarak bir günün, en azından bir günümüzün muhasebesini, daha sonra ömrümüzün muhasebesini hesaba çekilmeden önce yapmak durumundayız. Allah korusun, Allah'ın ayetlerine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine karşı gözümüzü kapatır, kulaklarımızı tıkarsak, gözümüzü açtığımızda kendimizi Allah'la savaşta bulabiliriz. Çünkü iman ile küfür gece ile gündüz gibidir. Ya mümin olur hakkını veririz ya da Allah korusun savruluruz. Savrulmamaya karşı zihnimizi, kalbimizi, kimliğimizi, karakterimizi diri tutmak zorundayız. Ve Rabbimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle 12. ayette şöyle buyuruyor. Kul, de ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kime? Lillezine keferu, kafirlere de ki, setuğlebûn, mağlup olacaksınız. Ne kadar güçlü gözükürseniz gözükün, ne kadar topunuz, tüfeğiniz, asker sayınız, malınız, mülkünüz, makamınız, muhteşem konforlu gözüken hayatlarınız, şanınız, şöhretiniz, Namınız var gözüküyorsa gözüksün. Setuglebûn. Eğer iman dairesi içerisinde değilseniz mağlup olacaksınız. Ve tuhşerûn. Haşrolunacaksınız, toplanacaksınız. Nerede? İlâ cehennem. Cehenneme toplanacaksınız. Yani Allah korusun kafir olmanın, kafirlerle birlikte olmanın, kafirlerin peşinde gitmenin adeta neticesi bu. Allah korusun, Allah bizi bu konuda uyarıyor. وَبِئْسَ الْمِهَادِ. Ve orası ne kötü yerdir, ne kötü beşiktir, ne kötü barınaktır. Bakınız, bu ayet bir bakıma müminlerin gönlünü ferahlatan ayetler. Daha önceki derslerimizde ifade etmiştik. Nuh Aleyhisselam'dan bu döneme baktığınız zaman imanla küfür savaşında müminleri hep güçsüz, hep zayıf. Mal bakımından, asker bakımından, güç bakımından, makam bakımından, dünyevi olarak güç addedilebilecek ne varsa onlar açısından müminler hep zayıf olmuşlar. Ama hiç Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzünde tevhid sancağı yok olmamış. Allah Celle Celaluhu yeryüzü kuruldu kurulalı zaman zaman yeryüzünü tıraş etmiş. Kafirleri, müşrikleri, münafıkları tamamen silmiş, süpürmüş. Yeryüzünde bir tane bile kafir bırakmamış. Nuh tufanıyla yeryüzü tamamen küfürden, şirkten, nifaktan temizlenmiş. Ama yeryüzü bir an bile tevhidsiz kalmamış. Müminleri rahatlatan ayetlerden bir tanesi. Ayetin devamında 13. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Gad muhakkak kâne lekum, sizin için vardır, ayetün, bir ibret vardır, bir delil vardır. Fi fiyeteynil tekate, iki grubun karşılaşmasında ibret vardır. Burada iki grubun karşılaşmasından kasıt sanki Bedir Savaşı anlatılıyor. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar 300 küsürdü, kafirler 1000 civarındaydı. İki gruba baktığınız zaman, ama Bakara'da görmüştük. Kemmin fiyetin galiletin galebet fiyeten kethireten biiznillah. Nice az grupları Allah'ın izniyle, yardımıyla nice çok gruplara Allah Celle Celaluhu galip getirir. Rabbimiz diyor ki fi'etun, bir grup var ki tukatilu, savaşıyor fi sebilillah, Allah yolunda. Allah'ın dini anlaşılsın, yaşansın diye. Allah'ın dini bütün dimalara ulaşsın diye. Allah'ın iradesi yeryüzüne hakim olsun diye savaşıyor. İşte Allah onlarla, Allah müminlerle. Ve uhra, diğer bir grup da var ki kafiratün, kafir.
İnkar ediyor. Yani imanla küfürü anlatıyor Rabbimiz. Bir grup imanı temsil ediyor ve iman yeryüzüne hakim olsun diye savaşıyor. Bir grupta imana tahammülü yok. İman yok olsun diye savaşıyor. Kaldı ki Mekke'den hicret edip Medine'ye gelip devlet kuran Müslümanları Medine'de gelip buldular Mekkeli müşrikler. Halbuki iki şehir arasında 400 kilometre fark var. 400-450 kilometre fark var. Ama tahammülsüzlük onları Medine'de buldu. Geldi, hazmedemediler müminleri, kafirler, müşrikler. Ve uhra, o diğer grup kafiratun, kafir grup, yaravnehum, o müminleri görüyordu, mitleyhim, iki kat görüyordu. Ra'yel ayn, göz görüşüyle şöyle baktıkları zaman aslında kafirler daha fazla olmasına rağmen Allah Celle Celaluhu müminlerin o ferasetlerini veya ne diyelim vakarlarını kafirlerin kalplerine korku olarak düşürür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, müminler dünyanın öbür ucunda cihat ilan etse dünyanın diğer ucundaki kafir titrer, korkar. İşte müminler daha az, daha güçsüz olmasına rağmen kafirlerin korku kalbine, gönlüne o korkuyu Allah Celle Celaluhu yerleştiriyor. Vallahu Allah yüeyyidü, destekler, güçlendirir, binasrihi, yardımıyla men yeşâ, dilediği kimseleri. Yani dilediği kimseler kim? İman edenler. İman etmeyi dileyenler ve bu şekilde iman eden kimseleri Allah Celle Celaluhu böyle destekler. Yeryüzüne top, tap, tüfek indirmez. Karşıdaki kafir ordusunun kalbine korkuyu yerleştirdin mi adam 3-5 kilometreden kaçıyor. Öyle değil mi? Bugün de öyle değil mi? Hani mümin ordusu kafirlerin dünyayı istedikleri, sevdikleri gibi ölümü seviyorlar. Cenneti arzuluyorlar. Ebedi yaşama ulaşmak istiyorlar. Şehadeti bir cezalandırma, bir yok oluş değil, yeryüzünün en değerli çıkış kapısı olarak görüyorlar müminler. Ve Allah Celle Celaluhu bu şekilde kafirlerin içerisine korkuyu düşürerek müminleri destekliyor. İnne fî zâlike, işte bunda, bu durumda, kafirlerin korkmalarında ve bugün de yeryüzünde böyle değil mi? Baktığımız zaman Şeyh Şamil Ruslarla 169 yıllık bir savaşın fitilini ateşliyor. Baktığınız zaman 1-2 milyonluk bir Çeçen Kafkas ordusu.
Yeryüzünün diğer bölgelerinden bugün Amerika, Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da net galibiyet alabiliyor mu? Alamıyor. İnemiyor yeryüzüne. Yukarıdan bombayı atıyor ama aşağı inemiyor. Niye? Ölümden korkuyor. Orada son teknolojik savaş, silah aletleriyle, savaş aletleriyle savaşmasına rağmen Müslümanlardan yeryüzüne inmeye korkuyor. Ve Rabbimiz diyor ki inne fî zâlike, işte bunda laibraten, bir ibret vardır li ulil ebsar. Basiret sahipleri için, feraset sahipleri için, olayların, olguların hakikatinin derinliğini kavrayabilecek derin bakış sahipleri için bunda ibret vardır diyor Rabbimiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.